Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Şimdi bu akşam benim bu okumuş olduğum birkaç tane yorum benim çok fazla canımı sıktığı için bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Şimdi her şeyden önce şunu tekrar belirtmek istiyorum. Ben şimdiye kadar paylaşmış olduğum hiçbir hissede arkadaşlar bunu alın bunu satın diye sizlere bilgi vermedim. Mutlaka şunu kullanın diye de bir olay vermedim. Yani kesin şunu alıp satın diye bir bilgi ben hiçbir zaman sizlere vermedim. Her zaman söyledim. Dedim ki sizler yatırım yapmak istiyorsanız yatırımlarınızı devam ettirin. Yatırım yapmak istemiyorsanız kesinlikle ben spek hisse veya sizlerin almanız için hisse paylaşmıyorum. Bunları almak durumunda değilsiniz diye belirttim. Şimdi İsfin'le alakalı daha önce şöyle bir çalışmam vardı. Ben tamamıyla hani gerçekten büyük bir rahatsızlık duyduğum için bunu çekme gereği duydum. İsfin'le alakalı şöyle bir sıkıntı vardı. İsfin daha önce benim bakın aldırdığım rakam iki lira sıfır beşler falan. Fazla değil, yani uzun bir zaman olmadı. Aldırdığım Ekim ayları falan. Paylaşımlarımda duruyor. Bakabilirsiniz. Vermiş olduğum hedef de beş lira kırk altı kuruştu. Bakın isfin benim aldırdığım rakamdan sonra beş, iki, iki katının çok da üzerine bir fiyata kadar geldi. dört buçuk liraları gördü en son. Hatta şöyle bakalım. dört altmış üçlere kadar bir yükseliş yaptı. Fazla bir sürede değil ya. Yani toplasanız dört beş ayda getiri oranı yüzde yüzün çok çok üstüne geldi. Öncelikle benim hani başka bir hisseyle alakalı bir paylaşımımı söyleyeyim ben size. Sadece bunları örnek vermek için ben bu videoyu çekiyorum ve gerçekten inanılmaz bir rahatsızlık duydum. Bu akşam söylenilen cümleler, yapılan yorumlar beni çok fazla rahatsız etti. Bakın, benim sizlere kristal hissesini alın dediğim rakam sıfır nokta seksenler. Hedef verdiğim fiyat da üç otuz sekizdi. Grafik konusunda hiçbir değişiklik yapmadım. Bugün bir tanesi hisse için bir yorumda bulunduğundan dolayı ben bunu paylaşıyorum size. Hisseye verdiğim fiyatlar burada. Hiçbir değişiklik olmadı. Hisse iki kırk üç seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Totalde baktığınızda yüzde üç yüze yakın bir kar. Ne kadar bir süre? altı yedi aylık bir periyot. Hatta bir sene olsun ya. Bir senede bu kar çok çok güzel bir rakam.
Bütün piyasa düşmüşken <clears throat> bu tarz bir e, beklentinin bu şekilde aşağı yönlü inmesi tabii ki doğal olarak normal karşılanacak ve hisse zaten düzeltme seviyesinde geri dönüş yapmış. Bu hissenin buraya kadar düşmesi bu hissenin yatırımcısı için kötü mü? Hayır. E zaten bütün dünya piyasası düşmüşse senin buna karşı bir önlem alman gerekmez mi? Madem sen yatırımcısın. Fazla değil. Bir sene içerisinde beni takip eden ve bir tane hissede zarar eden varsa buyursun gelsin yüzüme söylesin. Ben sizlere paylaşımlarımı yaptığımda direkt söylüyorum. Bakın sizin hisse almanıza benim ihtiyacım yok. Ben hisse tahta kaldırma yapmıyorum. Siz eğer ki bundan rahatsızlık duyuyorsanız takip etmeyin. Ama ortada bir emek varsa ve siz kalkıp saçma sapan karaktersizce konuşacaksanız gidin ötede oynayın. Benim hiçbir zaman gereksiz insanlara ayıracağım bir vaktim yok. Ve bu akşam bakın sesim halen çok kötü. Bu akşam iki üç kişinin yaptığı yorum beni inanılmaz derecede rahatsız etti. Geri zekalı, ben hisseyi seksen doksan kuruşlardan paylaşmışım. Hisse gelmiş iki kırk üçe kadar. Bütün dünya piyasası düşmüşken sen de artık bir zahmet stopunu koy. E sen kalkmış kaç liradan aldın bu hisseyi? E ben hani yine söylüyorum. Her şeyden önce insanda biraz karakter olması lazım. Ne yazık ki bu insanlar dünyaya gelirken karakteri içeride unutmuşlar. Sizlere tavsiyem, gerçekten benim paylaşımlarımla alakalı bir sıkıntınız varsa takip etmeyin. Çünkü ben hani zaten yeterince meşgul biriyim. Kalkıp saçma sapan kişilerle de uğraşmaya vakit harcamam açıkçası. Hani her şeyden önce kimin ne iş yaptığını çok rahat görebilirsiniz. Ama bir fikriniz yoksa, hani bilginiz yoksa, fikriniz varsa sadece bu bir fikrinizi de mümkünse bana belirtmeyin, direkt takipten çıkın. Yani açık ve net söylüyorum. Çünkü ben bu akşam bakın saat kaç oldu, daha sinirden uyumadım. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni takip eden, gerçekten destek verenlere de hani şunu belirtmek istiyorum. Sizleri tenzih ediyorum. Sizlerle alakalı bir durum yok. Sadece bu mesajlardan ben büyük bir rahatsızlık duyduğumdan dolayı ben bu videoyu çekmek istedim. Bu sizlere bir Ee, içimi dökme videosuydu. Hani her şeyden önce derdimi anlatmak istedim. Beni bilenler biliyor. Bilmeyenler de takip etsinler. En azından fikir sahibi olacaklarsa da bilgileri ol- olduktan sonra fikir sahibi olsunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese hayırlı bol kazançlar diliyorum.